Esnek bir yayda oluşturulan atmalar her bölmeyi bir saniyede alarak gösterilen yönlerde ilerlemektedir. Buna göre atmaların altı saniye sonraki görünümleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Bakın buna K, buna L atması diyelim. Şimdi altı saniye K atmasının ön ucundan sayalım. bir, iki, sabit uç olduğu için ters dönecek. üç, dört, beş, altı. Evet, K atması şekildeki gibi e, baş yukarı dönmüş olur. L atması için altı saniye sayalım ön ucundan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sabit uç olduğu için o da ters dönecek. Dolayısıyla bakın şekildeki gibi görünecektir. Bu durumda bakın şu kısım ile L atması birbirini sönümleyeceği için atmanın görünümü bakın şekildeki gibi olur. Bu durumda doğru cevap A seçeneği olacaktır.